Ha buraya kapa. Ya ananı sik. Ya ana geldi dikkatimi dağıttın. Ne oldu Pato nerede buldun diyor kanki.
A e, en, en son Pato vardı yanında.
Arkadaşlar. Ölüyü.
Nerede buldun?
Tam. Orta var ya, silah weapon'ın üstünde.
Ha ha.
Biri kesti.
En son Pato'yla
Elektrik kesildi.
Oğlum bekle.
Ege abi yan yanaydı. Yan yanalardı ikisi en son Pato'yla Ege abi.
Bak biri kesti, elektrik kesildi, ölüsünü gördüm, direkt raporladım.
Ben storage'in altından sağa doğru koşarken Ege abinin yanında kim vardı?
Tamam ben elektriği atıyordum barda.
Sen sağa mı gidiyordun Spa?
Ben storage'in altından sağa doğru koşarken Ege abinin yanında kim vardı?
Oğlum ben bir şey diyeceğim. O amına
Nashor,
Şirin Baba sen nereye gittin?
kodumun admin odasını.
Ben admindeydim.
Ben bir şey...
Şeye bakıyordum.
Ne?
Nashor, Sipo,
Admin'e
Kim, kim nerede diye
ben.
miydi?
bakıyordum.
Ben.
Tam info ver o zaman.
Nashor, Sipo, ben.
Tamam üç kişi vardı şeyde, ofiste.
Ramus sen neredeydin kral?
Ondan sonra dışarı çıktılar zaten.
Oğlum ben çıktım elektriği atmaya amına. Ben köşede ben vardım amına içeride tek.
Bak Weapon'ın tam sağında, yani şeyle main'le arasında ölmüştü.
Tam.
Beyler Pat Patagon'a asacağım bu
Abi olayı anlatıyorum. Bak.
Oo.
arada. Bir buçuk saniye
Sipo'yla
Ama bak benim bir suçum yok.
falan oldu.
Ya ben de
Bak ben, ben
yok yok.
patron değil ya.
ölüyü görmedim. Bak elektrik kesildi, direkt
O değil, o değil.
Ha bence ya yok.
reportladım. Elim reportta.
Bir buçuk saniye falan oldu, haberiniz olsun.
Pato bence.
Bir buçuk iki saniye falan.
Bir buçuk saniye.
Bak zaten elektrik kesildi, ölüyü reportladım.
O zaman Sipo, sen
Adam yanımda kesti.
Ama yan yanaydı.
ben Şirin
Adamın
Yan,
Baba kesin değiliz bak.
cesedinde kemik kaldı, kemik.
Ya Patagon ya, ya Patagon ya İslam abi yüzde yüz.
Adamı göremedim.
Ne?
Şirin Baba benim yanımdaydı zaten.
evet.
Abi biz
Şirin Baba yukarıdaydı.
Nashor da
Sipo sen sağa
bak ben
Lan ne
gittin.
aşağıdaydım.
Ya şimdi bir şey
yukarısı?
yok
Naşor yoktu.
diyeceğim.
hayır.
Yanımdaydı
Bu adam
Yan
Şirin Baba.
admin odasına
yanaydık. Yan yanaydık.
Tamam Şirin Baba yanımızdaydı zaten.
çıktı.
Naşor piyasada yok.
Zambarına çıktı bu amına koyayım. Naşor.
Ulan Patagon sen benim yanımda değilsin.
Ben adminden izledim.
Orospu çocuğu seni.
Seni
Cam barına gittim.
Sipo yanındayım.
gördüm ben, sen sağa gidiyordun.
Ya adminde ne izliyor ben onu anlamadım.
Şirin Baba yukarı gitti.
İzlediğin şey
Lan
Kim nerede diye bakıyordum.
ne?
Şirin Baba benim yanımdaydı ölü
Kim nerede
Oyunun üstü dört kişi var.
geldiğinde. Bak konuşma.
diye bakıyordum.
Neyini izliyorsun yarra?
Ha tamam öyle başta yan yanaydık, ben onu diyorum.
Abi işte ofiste üç kişi vardı.
Bir sus. Ölü geldiğinde Şirin Baba benim yanımdaydı.
Ya oğlum info da veremem ki. Tamam o şey.
Tamam okey. On, yukarıda mıydınız?
Tamam o zaman Naşor'la ben yokum doğru mu?
Naşor admin de.
Yo Naşor bak. Naşor
E admin orada
Patagon'a asacağım.
bilmiyorum nerede olduğunu.
söylüyor.
Hayır. Sipo beni
E ne kadar doğru
Patagon'a
gördü amına koyayım.
amına koyayım.
Siz kapıyı açtınız, ben yok
Kanka bak ben ben
Pato bence.
muydum cam barında Sipo?
Naşor'a veriyorum kanka.
Şirin Baba ile geldiniz amına koyayım.
Ben
Bak ben vampir falan değilim ha, salak olmayın.
Oğlum ben anlamıyorum. Oyunun sonu gelmiş ama görev yaptın mı sen?
Ben tüm görevlerim bitti benim
Sipo, Sipo sen kime verdin?
Ne yaptın en son görev?
tabii ki amına koyayım.
Hayır tek görev yapmayan adam benim.
Ne bileyim abi, yapalı yirmi dakika
Patagon'a verdim.
Benim
geçti amına koyayım.
Kanka Naşor'a verin, beni dinleyin.
görevler bitti bu arada.
Ne bileyim abi.
Şirin Baba beni dinle kral.
Ne alaka?
Di- Dinliyorum.
Orospu evladı milleti manipüle ediyor. Anasını siktim çocuğu.
Orospu çocuğu ben vampir değilim, ben niye suyoruz, ananızı sikerim.
Nesin vampir sen?
Adam kazanacak bak, Naşor kazanacak.
Ama
Lan ben değilim o. Ne ara vuracağım oğlum?
Ulan adminde o adam.
Pato yan
Admin'de gördüm içeri, sonra
Orospunun çocuğu.
yanaydık kanka.
Tamam ver amına.
girdim cam barına amına koyayım.
Tamam da kanka ben de
bir, iki, üç, dört.
Pato
Oyun bitiyor yok tamam.
yanınızdaydım.
amına koyayım ya. Pato orospu çocuk.
Oo Pato vermiş.
Ya.
Abi Pato.
O Pato değil vardı.
Patagon. Sen beyin yerine ananın amını taktın kafana ya.
Orospu oyun bitmedi, ananızı sikeyim.
Sana bir şey diyeyim mi?
Oyun bitmedi ne Patagon? Orospu çocuğu adam
Pato
Pato bence.
admindeydi
Pato.
sen sen var ya vallahi
diyorum.
Pato bence.
helal olsun.
Adam adminde diyorum.
Vallahi ben değilim, mal mısınız oğlum?
Adminde.
Orospu admin, admin neresi kanki?
Ananın amı.
Ananın amı admin.
Heh. Cevabı çok iyi verdin kardeşim benim.
Eee, oğlum iki kirmi alman lazım, bir kirmi alman lazım.
Ben var adminin infosunu Weapon'ı da şu orta yere Weapon diye amına.
İki kirmi bir kirmi. Biri gel arkadan amına. Tamam. İki de şeyi patlatsam, Pato'yu patlatsam sonra şey edeceğim. Yani yok ya, sık bekle bekle akıl oyunu yapacağım. Oğlum spor vurursam bunlar birbirine göre anladın mı? Ya oğlum.
Adım çıktı dokuza, inmez oldu sekize. Gözlerime
Ha bu çıktı yukarı. Bekle patlatsam mı?
benziyor mu kerize? O yana da bu yana da salla. Emir çevir
Wow, spot zambarına girdi. Büyük ihtimal girdi oraya.
çevir salla.
Yo kamerada biri. Ben amına koyayım.
Salla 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 titre.
Aa biri girdi kameraya.
Ne kadar sallarsan salla da benim olacaksın sonunda.
Ya ya akıl oynayatsan dur. Biri kameranın anası sikişiyor herhalde. Yo. Oğlum yan yana oynadıkları yarrağı ayrım dur. Vurdu zaman da. Yolda bu burada bul amına koyayım. Abi solda şıp yok.
Ceketimin kolu yok, çapkınlığın sonu yok. Aramazsan arama, zaten bende kontür yok. O yana da bu yana da salla.
Patlayıcı patlayıcı dur.
Çevir çevir
Biri kamerada yarrağı bak.
çevir salla.
Aa basmayacağım dur.
Salla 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 salla.
O spor vurdurmaz. Barınla ikisi birbirini yesin amına koyayım dur. Vay ana ne sikeyim ya.
Ne kadar sallarsan salla da benim olacaksın sonunda.
Lan bu nereden geliyor buraya anlamadım ki.
Evir çevir kıvır çevir salla. Salla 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 salla.
Dur yakalayacağım amına kodumun oğlu.
Sallarsan salla da benim olacaksın sonunda.
Aa Cuna Kanks ben kameradaydım gördüm vardı. Aa Baran. Pato verse.
Abi abi bence sensin. Çünkü Pato admindeydi abi. Orada şey
Tamam oğlum
Baran senle Spo yan yana
yapıyordu.
aşağıya.
geziyorsunuz kanka. Sen nerede buldun İslam?
Yo ben yan yana gezmene şolu.
Cesedi kim vurdu? Baran.
Oğlum ne?
Abi oyun başından sonuna kadar Pato'nun yanına gittim ben. Spo'nun yanına gittim. Bir
E tam ben de
Tamam siz
onun yanına gidiyorum,
gittim onun yanına.
beraberdiniz.
bir bunun yanına gidiyorum.
Baran en son e, şeyin ya.
Baran senle Spo yan yanaydın en son.
Pato en son zambarının oradaydı. Ne alaka oğlum? Ben vurmadım şu şeyi.
Ben full can Baran'daydım bu arada.
Spo'yu.
Pato'yla ben admin can barının oradaydım.
Oğlum ya Pato'ydu.
Ben ölün, öldüğünü gördüm can barında.
E tamam ben de Spo'yla onun oradaydım ayrıldım sonra.
Reporta gidiyordum. Report geldi.
Pato'yla ben can barının oradaydık. Spo da geldi sonra.
Senle Spo, Spo da yanımızda. Evet sen Spo'yla sağdan çıktın.
Evet, sonra sonra elektrik kapandı. Spo'yla ben yukarı çıktım. Spo'yu kaybettim.
E tamam.
Sonra report tuşu çıktı önüme.
E tamam o zaman sen yaptın.
Elektriğe giderken Spo'yu nasıl kaybettin?
Yok abi işte sen de sen de şeydeyim dedin ya.
E ben onu anlamadım. Ananı sikeyim dur. E bu kendi kendine söyledi amına koyayım.
Sen de kameradayım dedin. Sen de kameradayım dedin. Sen de kameradan kesip direkt oraya karaya gelebilirsin.
Tam kameradan ben seni gördüm sadece. Yana spor görmedim. Yalan söylüyorum vardı. Laboratuvara çıkmadım oğlum sen.
Abi sen ka- sen kesip kameraya gitmiş de olabilirsin.
Sen laboratuvardan çıkmadın oğlum. Yo sen laboratuvarda kamera nerede çıktı sen?
Yok hayır abi. Yok abi ben Can Baran'ın oradaydım. Can Baran'ın oradaydım. Ofisin oradaydım.
Zambarın oradaydın. Sen tam ölü kaç saniye sonra öldü?
Abi eee üç saniyede falan.
Ne? üç saniyede ölüyor mu?
Ramus sen neredeydin?
Ö- Bekle dur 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 bekle. Bak sıçtı hayır.
Ya elektrik gidiyken, elektrik gidiyken öldü.
Ölüktü. Hayır dinle dinle bir şey diyeceğim sana dur. Ölü neredeydi?
Ölü e, şeyin girişindeydi.
Ne?
Elektrikin girişindeydi.
Ee, e, zambarından oraya üç saniye mi? Amına kodumu imlesi.
Storage ile elektriğin ortasında.
E tam oraya üç saniyede ki oğlum zambarından.
İşte ben şeyden cambarının oradan bu storage ile elektrikin arasına girdim. Ortasına girdim direkt spoil'üydü orada.
E tamam da oğlum zambarından orası üç saniye değil ki.
Ya altı yedi saniye abi işte.
E sen ne sallıyorsun beni? Ben senin laboratuvar çıkışını gördüm oğlum.
Abi, abi Sen sen direkt elektrik e, spoyu kesip direkt hemen kameraya da gitmiş olabilirsin ama.
Ne? Yo elektriğe ben kamera etmiş olamam. Şöyle bir şey diyeceğim.
Ramo sen yanımda nereye gittin kral?
Yo Azı bir şey diyeceğim. Fatih dur. Sen zambarında ölü var mıydı Azı?
Söyle. Evet tamam.
Ölü var mıydı? Yoktu.
Yok cambarında tam ölü geldi.
İhtimali yok.
Ve iki saniye oldu. Reporta giderken öldü zaten.
E tamam oğlum adam diyor ki patron zambarından zambarından çıktı üç saniye diyor.
Ama bayağı daha yeni işte.
La ver şu sana bitti ya.
Ben tesadüf abi ama.
Bu amına kodum ya.
Abi.
Yallah la bir ya.
Baran detaylı açıklama yapamadım.
Ya abi Pato ne yapıyorsun Pato?
Amına kodumun sakalı.
Pato kanka mal mısın?
Bir şey diyeceğim Baran. Senin e, lügatın
Kazanmadık mı?
Patagon.
Allah ya
Benim beynin.
Seni var ya özürlü
Allah ya.
Orospu çocukları.
orospu evladı.
Oğlum adam hayır.
Baran senin beynin kardeşim.
Ya orospu evladı.
Patagon.
At tereşen anlamına girsin.
Baran aptal mısın kanka?
Baran'ın beyni geçtim. Baran'da Türkçe de
Zaten
Kanka Sipo'yla Baran yan yana son.
yok. Baran K bu tarz durumlarda yumuşar kardeşim.
bir Baran'da Türkçe yok oğlum. Kanka
Bak
Elektrikin diye bir şey yok.
elektrikin.
Elektriğin amına koyayım ben, anladın mı?
İkincisi Pato önünde
Patagon bak diyorum ki.
Baran,
Yarrakta Türkçe de yok.
öldü.
Oğlum ne oynadım be?
Sipo, Baran'a sen yan yana kral.
Pato bir saniye
Ne
Patagon.
bir saniye bir saniye bir
oynadım
İflah şişmanlık bir
saniye.
be?
koyayım la.
Patagon.
Daha kötüsü söyleyeceğim
oğlum
Diyorum ki
Pato.
yan yana
Giraldo
Kalemle o
Bir kanka sen, sen
öldüğünde Şirin Baba
kadar azdı ki kalemle bak
onu boş ver, sen onu boş ver.
benim yanımda.
karpuz yiyorum. Yayını izle kan bak an.
Sen onu boş ver. Pato önümde öldürdü.
Bro.
Bak İslam beni önümde, Pato'nun önünde öldürüyor.
Kanka görmedim ki elektrik direkt kesildi. Report direkt reporta bastım.
Ya ya.
Patagon.
O adam seni göremez.
Pato yan yanaydık sürekli seninle yan
Orospu çocuğu.
Anladın mı? Öyle bir şey
yanaydık.
Patagon beni dinle.
yok.
Yok bu arada aynen.
Patagon beni dinle.
Söyle dinliyorum.
Diyorum ki Giraldo öldüğünde Şirin Baba benim yanımdaydı.
Tamam.
Yani Şirin Baba vurmadı bu adamı.
Oğlum bu arada Hasan'a var ya bokunu astırdınız ha.
Elektrikin.
Kanka onu imposter unuttum ki ben.
Hasan
Oğlum Hasan'ın
Ne Hasan'ı bedavaya mı astırdın?
interneti gitti bu arada.
olayla alakası yok. Vallahi alakası yok o çocuğun.
Yarrak yok.
Ama adam dedi ki koridordayım dedi.
Arda'yı vuran oğlum.
Yemin ederim hayır hayır.
Koridorda yok amına koyayım.
Öyle ben vurdum oğlum ben ben. Hasan'ın
Tamam
Arda'yı da sen vurdun.
alakası yok.
yanlış info veriyor ama yanlış info veriyor.
Hayır Arda beni Hasan vurdu oğlum. Yukarıda.
Lan salak mısın İslam abi?
Ama hayır.
Adam laboratuvara giriyor.
İlk info hayır.
O şeyi
İlk
Hasan
ilk baştaki diyor.
info.
laboratuvarda ölü var amına koyayım.
İlk bahsetmiyorum.
O laboratuvarda asılmasının sebebi ne biliyor musun abi?
İlk, ilk info Space falan koridorda dedi.
Orada yalan info verdi kendine. Olmadığı yerleri
Taşor dedi yalan
Niye öyle bir şey
söyledi.
info diye.
yaptı?
Salak
Salak amına koyayım.
Aa,
olduğu için.
Niye öyle bir şey
bu arada Hasan
Ondan
yapıyor ki?
Ben zaten onu
sonra ikinci infoda da
mu lan ne oldu Hasan?
Arda'nı
labo- Arda'yı
Pato oyun boyunca yan yanaydık Pato nasıl bak
Arda'nın ölüsünü astırdım oğlum.
Bak kardeşim Hasan Hasan Discord'da yok Hasan.
Kanka ben ne bileyim. Ben unuttum.
İnternete
Hasan'ın interneti gitti,
Hasan
gitti diyorum ya.
interneti.
daha şey.
İnterneti gitti.
Zaten sıkıntılıydı az önce de.
Ben spor elektriğe gittiniz direkt öldü Sipo, ben de onu anlamadım.
Ya Poto sen salak mısın oğlum? Yan yana çıkıyoruz, yok oradan
Hadi başlat başlat.
harbi
yukarıdan geldim falan diyor.
Zaten last mi senin için şu an bu?
hani baş vardı.
Bundan sonra.
Bir de
Patagon şu oyunda,
<laughs>
Şirin Baba.
şu oyunda tamam mı? Bir ananı suçlamadım Patagon.
Söyle söyle söyle.
<laughs> Ananız.
Şirin Baba.
Efendim.
Patagon sen bana bile imposter dedin ya.
Bak K e, bir
A- Al Poto'yu yanına win
Ama sen de bir şey
Devam
iyilik eki veya bir
görmüş.
haydi Michel Ofrak.
durum belirtmesi yapıyorsan K yumuşak G'ye dönüştü. Elektriğin.
Ben oranın imposterım haberiniz olsun ha.
Elektrikin diye bir şey yok.
Salak salak infolarla canım ben amına.
Abi o Malatyalı olmaktan o.
Beyler bence bu orospu.
Kan imposter vardı.
Hasan'ı.
Ne alakası var?
Anasını siktim evlat.
Orospu evladı.
İyi
Pata vurma sikerim ben ha.
İslam abi üçüncü kez impostor olup oynayacak kadar orospunun doğurduğu bir adam değil.
Anası götten sikilmiş değil.
Öyle bence. Bence kesinlikle kesinlikle öyle. Öyle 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 öyle.
Değil değil. Anası götten
Öyle
Elmiş alabilirim vardı.
yemiş değil.
öyle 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 öyle.
Zart. Kim kesti? Zart Rammus kesti.
Orada ben, ben kart yapıyordum. Kaan abi Kaan abi Kaan abi
Sipo ya da Zart. Sipo ya da Zart ikisinden biri.
Kaan abi, Kaan abi, Kaan abi.
kesti.
Ne oldu yine? Ya bir şey diyeceğim Baran.
Yine mi aynı senaryo?
Sipo ya da Zart. İkisinden biri.
Abi hep sen öldürüyorsun ilk.
Patagon. Bak.
Belli de vardı.
Bak
Şu girişlere böyle bağırıyor ya kardeşim. Bak şakası söylüyorum.
Ha ölü görmedim diye bağırdım. Kim info bak. Ya Sipo ya Zart.
Patagon.
Bak evet
Ya Sipo ya Zart değil. Bak adam iki eldir Insta Kaan abiyi vuruyor tamam mı?
Kanka.
Bu adam sinirlendi.
Tamam.
Bu adam herkesin içinde vuracak zaten.
Kaan geldi yanında benim böyle sağ sol yaptı kanka Ramus kesti.
Ben ama kal kalaş verin.
Hayır, Split kesti, Split. Gerizekalı Split kesti.
Kaan abinin konuşmasından belli.
Patagon.
Bence Kaan abi kesti.
Aptal oğlum amına koyayım.
Evet.
Abi
Kaan kesti oğlum.
Lan değil oğlum ya.
Böyle bir laka şey var, lakayt tavrı var böyle şu an anladın mı?
Gülerek konuşuyor kanka, anladın mı?
Böyle bir küçümseme tavrı var.
Evet, şu an direkt asalım Kaan abi.
Sana bir şey diyeyim mi?
Kanka bir şey diyeyim mi?
Oynayamadı
Sana bir şey diyeyim mi?
Bak bir an elektrik gitti.
Oynayamadı ki.
Patagon bak bak beynini kullanma
Bir şey diyeyim mi?
Böyle üst üste sıkınca böyle keyifli oluyor.
bak beni öldürürüm seni orospu çocuğu.
Bayılıyorum.
Bak bak. Bak, sabahtan beri
Ya ben bir şey diyeceğim. Ben
Arda sen niye Sipo'yu koruyorsun orospu çocuğu?
sadece İslam'ı
davranış yapacağım. Ben Sipo'yu korumuyorum.
Aa,
konuşuyor konuşuyor.
Beynini anasını bak beni çok iyi dinle. Soğan zarından oluşan beyni orospu çocuğu. Ben kimseyi korumuyorum.
Dinliyorum seni,
Kaan abi
Adamın
Evet.
net, net.
impostor olduğunu düşünüp ona doğru bir yönelimde bulunuyorum. Sipo'yu koruduğum anlamına gelmez bu. Anasını siktimin çocuğu.
Sen böyle her vampire yönelimde mi bulunuyorsun?
Keşke bir şey diyeceğim.
Amını siktimin
Arda yazsanıza kanka.
Kaan'ı yaşasaydık da Kaan'ı yaşasaydık Patu öldürseydik amına koyayım.
Kanka o hepimiz oy kullanmışız Arda yazsana diyor amına
Beyler. Beyler bak beyler size bir info vereyim. Diğer imposter'ı da Bekir abi.
Ya siktir git ben laboratuvarın içindeydim amına.
Kanka Bekir'de
Ee, diğerini söylüyorum söyleyeyim mi?
Ne yapalım oğlum sistemci bugün ne günlerde ne ki?
Kaç, kaç kilo olduğunu söyle buluruz.
Bugün çarşamba bugün şey.
Ee,
Bakım günde oğlum.
Çok konuşma.
Naşor.
Kimliği gözlü kabında.
Diğeri- Ananı sikeyim.
Tamam, çok konuşma yazdı zaten.
Konuşma.
Naşor direkt.
Ya asın yesin direkt amına.
Ananı
Ya ben kendim çıktım lobiden direkt bitsin amına koyayım ya. Ya o Kaan abi niye hep böyle yapıyor?
Kazanamazdın zaten Naşor.
Oğlum niye böyle salaksınız ben anlamadım.
Kanka. Kanka vurmam lazımdı Kayra.
Yapıyor amına koyayım ya.
Vurmam lazımdı anladın mı? Benim bir onurum, benim bir gururum var anladın mı?
Ama bak Kaan abi şimdi şöyle bir
Ama abi sonra da sikerim.
Onur dedin.
e, taşak söz konusu. Bu adam seni vuruyor ve yakalanmıyor.
Onur dedin. Aynen öyle.
Ama sen yakalanıyorsun.
Kalite meselesi, kalite meselesi.
Sen- Sen yakalayamıyorsun anladın mı?
Oyunculuk meselesi anladın mı?
Sen yak- Ama ne yapayım oğlum?
Bak sen yakalayamıyorsun böyle. Yani çok çoklamayıp R P yapmayıp yakalasan zaten olacak anladın mı?
Ne alaka? Niye rap yapsak ki oğlum?
Sıfır R P. Bugün sıfır R P.
Sıfır R P oğlum.
Ya siktir
Herkes zaten oynadı.
R P Patagon.
ya.
Siktir git.
R P Patagon'da.
La Pato, şöyle bir şey diyeceğim sana.
Eğer R P yapmıyorsan geri zekalı orospu
Ha bu, e, dur dur, hayır, Arda bir dakika bir ara girme. Sana bir soru zor Pato. Ege'ye vurunca orada beni görmedin mi sen?
Yok.
Senin kör gözün yok.
Vay ananı sikeyim, çok iyi oynamışım ha.
Yok.
Vallahi çok oynamışım.
Reporta düştüm kanka reporta reporta geziyorum.
Vallahi numaraya oynamışım ha. İşte oyun böyle oynanır bak kalite meselesi.
Oynamadın abi. Aa,
Kalite meselesi.
Ama ben Bekir'den, ben başta Bekir'den bir şüphelenmiştim.
Böyle oluyor.
Ne orada salak
Tüm, tüm oyundan şüphelendim.
Ya utanmasa kendi annesinden şüphelenecek içeride.
Bak ha me- mesaj geldi bak diyor ki ağlamaktan para kazanırsa kan milyoner oldu yazdı.
Annesi diyecek.
<laughs>
Kışkırtıyor Kaan abi. Yine impostersan vursana şuna.
İslam abi kesin imposter. Bu oyun oynama ihtimali yok.
Bence de.
Kaan imposter.
Bu arada Arda imposter
Orospu evlat.
Ar Arda böyle dediyse kesin
İslam bir cevap ver kanka.
Evet, evet.
Orospu çocuğu musun?
Bu çocuğu olabilir büyük ihtimalle.
Impostor olup oyun devam ettiriyorsun.
Bak. Zaten Enes bizi kovalıyor.
Bak.
Bak.
Nereye gitti? Belediye için. Bu amına kodum sözünü asıracağım vardı. Amına kodumun piçine bak. Gel gel siktim anan.
Ananın ama Arda.
Orospu çocuğu fırtına çıktı.
Kaan atsanıza. Kaan atsana imposter'ı. Aç şunu geri zekalı. Kaan'a versene.
Ney?
Kaan diğeri imposter vardı.
Ney dedi kanka? Kaan
Oğlum ben imposter değilim.
Ee, ne değil bu Kaan imposter sabahtan beri patole beni kovaladı yüzde yüz imposter ver şu salağa.
Kesin imposter.
Enes de kovalıyordu. Double kill atmaya çalıştılar.
Arda.
Double kill vardı amına koyayım ha.
Oğlum orada ben
Benim elim full reportları atamadılar.
Among Us'un- Among Us'un fotoğrafını attım gruba.
Ben
Ee, oyundan sonra bakarsın tamam.
Ben Kaan'a verdim.
Ben de Enes'e
Ben Kaan'a verdim.
Ben de bakıyorum.
Pato ben ne verirsem ona ver.
Oğlum ben orada imposter olsam siz her türlü vururdum orada.
İkisinden biri bak ikisinden biri yüzde yüz.
Ben Kaan'a verdim. Güzel öyle.
Tamam Arda.
Kaan bana göre oyun boyunca ne görev yaptı ne bir şey sadece beni kovaladı.
Kaan abi impostermış. Salak orospu çocuğu.
Imposter zaten.
Diğeri de kim biliyor musun diğeri? Pato.
Enes. Siktir git orospu çocuğu ben ne imposter?
Patagon imposter. Patagon, Patagon'a versene.
Evet ya diğeri de Patagon.
Patagon'a ver.
Patagon'a verdim.
Patomal.
Ya oğlum neden çıkıyorsun ya?
Ya, ne oğlum Taşak mı?
Lan taşak geçmişim Kaan abi imposter değil amına
Yine geldi yine geldi imposter ya.
Ben de
Oğlum vallahi sandım ha.
Ya bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Kayra, Ka- Kayra impostor olma kanka. Kayra'nın Kayra'nın etrafında adam yok kanka. Elektrik kesiyor, elektriğe koşuyor.
Hayır elektriğe koşmadım.
Kayra'nın arkasında üç kişi kanka.
Gel gelen var mı diye baktım. Onu vuracaktım. Gel- geleni sikecektim.
Elektrik niye kesiyorsun kanka? İf, şey yoksa, hedefin yoksa.
Tam geleni sikeceğim işte.
O Ege ile Kayra'ymış lan.
Geleni siksin oğlum.
Oğlum, ben adam öldüremedim.
Abi aşağıdan geleni vuracağım gideceğim.
Oğlum, İslam.
Anladın mı sağdan gelmiş.
Gerizekalı ben senden şüpheleniyorum sen benden şüpheleniyorsun.
Abi iyi oynuyor ama.
Oğlum beni kovalama işine bak biraz görevlerini yapsana yarra.
Ben bir an double kill yedim zannettim.
Kanka görev yapsın da bir işe yaramıyor ki.
Ya Pato ben de seni imposter sandım ha.
Patagon orospu çocuğu görev yapmıyor.
Kaan'la birlikte. Şimdi bekle.
Dört kişi
Orospu çocuğunun şempanze
Oğlum Layza söylüyor. Selim Layza. Pa şey Baran senin amı kuş oynamaz. Baran amına kodum beyinsizi.
Abi oyun
Ya siktir git.
Orada dört kişi birbirini kovalıyor. Herkes birbirinden şüpheleniyor.
Baran testten başarısız mı oldu abi az önce?
Yo testi geçemedim. Oyunu oyunu bıraksın amına koyayım ya.
Ha başım ağrıdı.
Baran moderatörlükten devam. Kıyak iş orası.
Vallahi daha iyi. Vallahi daha iyi.
Yok ses yok.